Kısırlık, çiftlerin düzenli ve korunmasız ilişkiye girmelerine rağmen bir yıl içerisinde gebeliğin gerçekleşmemesi olarak tanımlanır. Ancak 35 yaşın üstündeki kadınlarda düzenli ve korunmasız olarak ilişkiye girilmesine rağmen hamilelik gerçekleşmiyorsa gerekli tetkik ve tedavilere daha erken başlanabilir. Üreme çapındaki her 100 çiftten 10 ile 15'inde kısırlık görülüyor. Yaş ilerledikçe görülme sıklığı artar. Kısırlık, üreme sistemiyle ilgili bir sağlık sorunudur. Tek bir sebebe bağlı olabildiği gibi birkaç faktörün birleşmesiyle de gerçekleşebilir. Kısırlık, üreme sisteminin vücudun üreme işlevini yerine getirme yeteneğini bozan bir hastalıktır. İnfertilitenin üstesinden gelebilmek için güvenli ve etkili birçok tedavi yöntemi vardır. Bu tedaviler çiftlerin bebek sahibi olma şansını artırır. Kısırlığın nedeni kadına veya erkeğe ait olabileceği gibi %10-15'lik hasta grubunda tüm araştırmalara rağmen hala bir neden bulunamıyor. Her ne kadar çocuk sahibi olmak basit ve doğal bir işlev olarak algılansa da aslında bu süreç oldukça karmaşık. Gebeliğin oluşabilmesi için sayacağımız faktörlerin tamamının sağlanması gerekmektedir. Peki bunlar neler? Kadın tarafından sağlıklı yumurta üretimi, erkek tarafından kaliteli sperm üretimi, spermin yumurtaya ulaşmasını sağlayan sağlıklı fallop tüpleri, spermin yumurtayı döllemesi, döllenmiş yumurtanın rahimde içinde tutunabilmesi, yeterli embriyo kalitesi. Peki kısırlığın nedenleri nelerdir? Kısırlık kadın veya erkek kaynaklı sebeplerden dolayı gerçekleşebilir. Fakat yapılan araştırmalar %10 ile 15'lik hasta grubunda kısırlığa neden olabilecek herhangi bir durumun tespit edilemediğini gösteriyor. Genellikle düzenli olarak haftada 2-3 defa birlikte olan her 100 çiftten 85'i bir yıl içinde gebe kalıyor ve kalan 15 çiftin büyük çoğunluğu da ikinci yılda tedaviye gereksinim duymadan gebe kalabiliyor. Ancak kadınların yaşlarının ilerlemesiyle birlikte doğurganlık şanslarını ciddi oranda kaybediyorlar. Bu azalış 32-35 yaşlarına kadar çok belirgin olmasa da özellikle 38 yaşından itibaren hızla kendini belli eder ve 40'lı yaşlara gelindiğinde %75'e varan fertilite kayıpları gözlemlenebilir. Bu açıdan 35 yaşını geçmiş ve 6 ayın üzerinde kısırlık problemi olan kadınların jinekolojik değerlendirmeleri geciktirilmeksizin yapılmalı. Erkeklerde yaşın fertiliteye etkisi kadınlarda olduğu kadar belirgin değildir. İnfertilite yani kısırlık nedenleri genel olarak erkek ve kadınlar arasında %50-%50 paylaşımdır. Bunların dışında kalan hasta gruplarında erkek ve kadın partnerlerin birinden kaynaklanan faktörler her bir partner için %35. Partnerlerin her ikisinde birden kaynaklı faktörlerse yaklaşık %20'lik kısmı oluşturmaktadır.
Erkeklerde kısırlığın sebepleri nelerdir? Sperm sayısının ve hareketinin azalması, spermin yapısal problemi, menide hiç sperm hücresinin olmaması, kanal tıkanıklığı, spermin dışarı çıkmaması, hormon nedenleri, doğumda ya da doğumdan sonra gerçekleşen inmemiş testis, çocukluk çağında geçirilen ateşli hastalıklar, ergenlikte kaba kulak gibi hastalıklar, genetik hastalıklar, varikosel, testise giden damarların genişlemesi, sifilis, gonore gibi hastalıklar, cinsel fonksiyon bozuklukları, şeker hastalığı, geçirilmiş kanser tedavisi, enfeksiyonlar, testosteron eksikliği, aşırı sigara ya da alkol tüketimi, stres. Kadınlarda kısırlığın nedenleri: Tüplerde tahribat veya tıkanıklık, düzensiz adet döngüsü, azalmış yumurtalık rezervi, fallop tüplerinin tıkanıklığı ya da yapışıklığı, geçirilmiş enfeksiyonlar ya da karın içi operasyonlar, rahim iç tabakasında bulunan ve her ay adet kanaması şeklinde dışarıya dökülen endometriumun vücutta rahim dışında bir yere yerleşmesi ve yumurtalık, rahim veya fallop tüplerinin fonksiyonunu etkilemesi olarak tanımlanır. Yumurtlama bozukluğu, yüksek prolaktin seviyesi, polikistik over sendromu. Bu durumda vücut çok fazla androjen hormon üretir. Bu da yumurtlamayı etkiler. Erken menopoz, rahim miyomları, karın içi yapışıklık, tiroid problemleri, kanser öyküsü ve kanser tedavisi, diğer tıbbi durumlar, kafein alımı, obezite, aşırı sigara ve alkol. Bazen doğurganlık birden fazla faktöre bağlı azalırken bazen de infertiliteye hiçbir neden bulunamayabilir. Peki kısırlık belirtisi nelerdir? Adet düzensizliği ya da hiç adet olmama, adet dönemlerinde şiddetli ağrı ve sancıları görülmesi, bunun yanında yoğun ve fazla kanama olması, hamile olunmaması halinde memelerden süt gelmesi, aşırı kilo ve hormon bozukluğuna bağlı olabilecek aşırı tüylenme ve akne problemi, erkeklerde sertleşme ve boşalma ile ilgili sorunlar, testislerde ağrı, şişlik ya da şişme, erkeklerde çok az meni olması, genç çiftlerin 2 yıl korunmamalarına rağmen gebelik görülmemesi, 35 yaş üzerindeki çiftlerin korunmamalarına rağmen 1 yıl içinde gebelik görülmemesi. Peki kısırlık nasıl tedavi edilir? Tüp bebek en çok bilinen fertilite tedavisidir ancak doğal yollardan gebe kalmakta zorluk çeken çiftlere önerilecek daha farklı tedavi yöntemleri var. Hangi yöntemin önerileceği kararı partnerlerin yaşı, daha önceden yaşanmış bir gebeliğin olup olmadığı, ne kadar süredir gebelik uğraşı içerisinde olduğu gibi bilgiler önemlidir. Kadının fallop tüplerinin durumu ve yumurta kalitesiyle erkeğin sperm değerlendirmesi sonrasında verilecek kararlar vardır.
Aşılama tedavisi. Aşılama tedavisi doğurganlığın en yüksek olduğu yumurtlama döneminde eşinizin spermlerinin basit bir yöntemle rahim içine yerleştirilmesiyle uygulanmaktadır. Bu yöntem tüplerin sağlıklı olduğu ve nedeni açıklanamayan kısırlık problemlerinde önerilmektedir. Sperm sayısının ya da hareketliliğinin çok düşük düzeylere inmeden azaldığı, spermin rahim ağzında geçişinin engellendiği ya da cinsel ilişkinin vajinismus, erken boşalma, sertleşme sorunu gibi nedenlerle gerçekleşemediği çiftlerde etkin olarak kullanılmaktadır. Eşinizin verdiği sperm örneğinden seçilen en hareketli ve yumurtayı dölleyebilme ihtimali en yüksek spermler plastik bir tüp yardımıyla rahim ağzından geçilerek rahim içerisine bırakılmasıdır. Aşılama tedavisi ağrılı bir yöntem olmayıp genellikle gebelik oluşumunu destekleyen ilaçlarla birlikte uygulanır. Tedavinin başarı oranı yaklaşık %15'tir. Erkeğin sperm değerlerine ve tüplerin sağlık durumuna göre değişim gösterebilmektedir. Erkek kısırlığının ilaç tedavisi. İlaç tedavisinin tek kullanılabileceği durum esas olarak hormonal bozukluklardır. Sperm yapımı kontrol eden hormonların azaldığı durumlarda bu hormonlar yerine konulduğunda sperm yapımı rahatlıkla sağlanabilir. Erkeklerde kısırlığa neden olabilecek meslekler hangileri? Birçok kimyasal malzeme, böcek ilaçları, tarım sanayisinde kullanılan ilaçlar, matbaa sanayi, akü ve pil sanayisinde kullanılan malzemeler sperm üretimi üzerinde etki göstermektedir. Bu alanlarda çalışan kişilerde kısırlık meydana gelebilir. Demir çelik üretim sektörü, fırın, hamam gibi sıcak ortamlarda çalışmak zorunda olan kişiler riskli gruplardır. Sık sıcak suyla duş alma, sauna veya hamama çok gitmek gibi kişisel alışkanlıklar da kısırlık nedeni olabilir. Öğretmen, kuaför gibi ayakta kalmayı gerektirecek meslekler varikosel gelişimine neden olabileceği için bu hastalık açısından risk oluşturabilir. Sürekli dar pantolon giymekle kısırlık arasında direkt bir ilişki kurmak zor. Ancak testis kanlanması ve ısısının bozulması mümkündür. Başkalarının da yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.